Kaçaklarımızı bulmaya devam ediyoruz. Megane 4 aracımızda bir tanesini bulduk. Zaten bir önceki videomuzda klipslerin olmadığını anlatmıştım. Şöyle bakarsanız bakın içeriye nasıl su alıyor. Bak abi. Gördün mü arkadaşım? Şimdi bu aracın bagaj su alma problemlerinde bana yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki abi benim aracım bagaj su alıyor. Nereden alır? Abi ben senin aracın nereden aldığını bulamam ki. Bu araç ne olur? Bak burası göl oldu. Görüyor musun? Evet, buradan çıkıyor. Evet. Bu araba ne oldu? Suyu almış buradan. Ama ben ne yapıyorum? Test ederek nereden ne geldiğini bularak size yardımcı olmaya çalışıyorum. Ben bu arabanın nereden su aldığını bilemem ki. Siz bana soruyorsunuz ya abi sen bu işi yapıyorsun. Bu araç nereden su alır? İşte ne yapıyoruz? Böyle geliyorsunuz. Test ediyoruz. Kaçakları görüyoruz. Onun onarımını yapıyoruz. Kafamıza göre rastgele oraya silikon buraya silikon çekmiyoruz. Bu arabada ufak bir hasar var ama hasar yok. Bak hiçbir tane klipsini takmamış arkadaşlar. Buraların böyle açık bırakmışlar. Buralar ezik, bak buraları doğrultmamışlar. Hani yalandan bir işlem yapıp müşterilerine teslim etmişler. Ama nedir neyin nesidir şimdi bakacağız. Tamponun ağzını sökelim. Gene tekrardan sizinle paylaşım açacağım.